Hoş geldiniz. Yepyeni dörtlüyle Bültende Ne Var? Devam ediyor. Ekranlarınıza gelmeye devam ediyoruz. Ve hem iddialı bir program olacağını düşünüyorum. Ve bugün stüdyoda da iddialı konuklarımız var. Erman Yaşar'la başlayalım. Erman hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar. Yani Sinem Arslanoğlu'nun olduğu yerde ben çok iddia falan konuşacak insan değilim.
Ya. Ama yani.
Kendisinin muritleri var.
Şimdi <laughs> Erman Yaşar'dan bunları duymak da beni.
Sos, sosyal medyada e, çok fenomen haline geldi.
Teşekkür ederim.
Yaptığı tahminlerle.
Sadece sosyal medyada değil canım. Nesine'nin içerisinde de, Nesine T V'nin canlı iddiasında da
Tabii Nesine'yle.
Tabii.
aynı zamanda fenomen haline geldi.
Nesine'yle başlayan bir yolculuk oldu tabii.
O ayrı.
<laughs>
O ayrı.
Hatta Kupondaş'ta da kendini göstermeye
Kupondaş'ta da.
<laughs> Kupondaş'a hiç girmiyorum şu anda.
başladı.
<laughs> Kupondaş'ta Sinem'i çok sıkı sıkıya takip edenler var.
Tabii bayağı.
Bu arada evet, yani Kupondaş müthiş bir platform. Orada acayip kuponlar paylaşılıyor. Ama e, Sinem bir süre oraya es verecek galiba.
Bir süre es verip sonra yeniden döneceğim.
Yeniden, yeniden, yeniden.
Yeni, yeni sezonla birlikte dönüş yapıyorum.
Kampa mı giriyorsun?
Ama canlı iddia da hep var.
Efendim?
Ka- kampa mı giriyorsun?
Tatil bir ay es verecek.
Yok, şimdi maçlar yok ya, hani
Bir ay.
Anladım.
en azından sezonu bekleyeyim.
Bir ay izin. Ama canlı iddia devam ediyor. Onda bir, onda bir, onda bir problem yok.
Canlı iddia devam ediyor. Yani maçlar var tabii de hani uzmanlık alanım olan değil. <laughs>
Aslında Erman'la Sinem program çekti.
Evet. Evet.
<laughs> Öyle başladım ki değil mi?
<laughs> Öyle bir yerde durdu ki adam.
Herkes bekler. Herkes beklentiye girdi şu anda.
<laughs> Tövbe tövbe.
Program çekiyorlardı. Sabit bir şekilde onları tutarak hemen böyle duruyorlar zaten.
Aynen, biz zaten böyle
Biz hemen yanlarına geldik. Şimdi Erman, niye senden özellikle olmanı rica ettik?
bilmiyorum, hiçbir fikrim yok.
Hemen söyleyeyim. Şampiyonlar Ligi finali var.
Evet.
Bir tarafta fotoğraf için söylerim, orada Liverpool, orada Real Madrid. Sen Liverpool cephesinden istersen başla.
Niye ben Real Madrid taraftarıyım?
Taraftarısın ama Premier Lig'in içinde olan birisi olarak daha iyi bir analiz alırız diye söyledim.
Doğru, mantıklı. İşte sen neden çok usta bir televizyoncusun?
Ben de estağfurullah. Bunu, bunu istedim yani.
Burada gösterdim bir kez daha.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Kesinlikle.
Küçük de beni övmeyi de hemen <laughs> Sinem'den sonra es geçmedi. Buyur abi.
Ee, valla Liverpool için e, ben Liverpool'u biraz daha önde görüyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. E, totem falan diyorlar ama kesinlikle totem değil.
Hı.
E, tabii ki Real Madrid'in çok etkileyici, çok e, akıl dışı bir Şampiyonlar Ligi serüveni var ve o yüzden hiç kimse Real Madrid'in bir şansı olmadığını, hani Benzema bu kadar iyiyken, Modric bu kadar iyiyken, bu takım bu kadar tecrübeli ve kazanan oyunculardan kuruluyken e, söyleyemez. Elbette Real Madrid'in de ciddi bir şansı var. Ama Liverpool bence daha e, hem daha iyi bir kadro, hem genel olarak çok etkileyici bir sezon geçirdiler. Yani F A Cup'ı aldılar, Lig Kupası'nı aldılar. Manchester City gitti denilen ligde Ocak ayında son saniyeye kadar rahatsız ettiler ve bir puanla e, ikinci sırayı aldılar. Neredeyse şampiyon olacaklardı. E, Fabinho ve Thiago'nun durumlarının kritik olduğu söyleniyordu. Salah ve Van Dijk iyileşti, zaten oynayacak.
Onlar da oynadılar, evet.
E, Fabinho'nun da son gelen haberler kesin olarak hazır olacağı, Thiago'nun bile on bir başlayamasa bile kadroya alınabilecek duruma geleceği maç saatine kadar söyleniyor. E, bu adamların ikisi birden olmasaydı Fabinho ve Thiago, Liverpool için orta sahada ciddi bir zaaftan bahsederdik ama sadece Fabinho'nun olması bile Fabinho Henderson ikilisini sağladığı denklemde bence Liverpool'un önemli bir dezavantajının olmayacağını düşünüyorum.
Problem.
Tabii ki Thiago yaratıcılık olarak e, takımdaki en değerli oyuncu. Çünkü Fabinho da Henderson da biraz daha işte tempoyu yapan, orada fizik gücü sağlayan, orta sahada e, korakor mücadeleyi yapan oyuncular. Thiago ise daha zarif işleri, daha ince işleri yapan oyuncu. Thiago olmazsa da yine biraz sıkıntı yaşayacaklardır. Ama ben her halükarda Real Madrid'in savunmasının, e, özellikle beklerinin de keza City rövanşında Alaba'da Militao da çok kötü durumdaydı. E, Liverpool'un hücum gücüne ve Liverpool'un oyun gücüne nasıl karşılık verebileceğine dair ciddi soru işaretleri var. Yoksa Vinicius yine iyi oynayacaktır. Benzema tabii ki yine karakter koyacaktır.
Benzema.
Modric, Casemiro, Kroos, bu adamların aşağı yukarı ne vereceği belli. Fakat ben Liverpool'un daha önde olduğunu düşünüyorum.
Ama işte e, şöyle bir tamamlama yapayım ben. Real Madrid City o eşleşmede de, hatta o eşleşmenin son on beş dakikasında da City Guardiola finali düşünürken winner takım ve bir yıldız işi bambaşka. Yani şöyle seksen dörtte telefonun çalsa gitsen gelsen finalin ismi bu deseler inanmazsın.
İnanmaz.
Öyle bir öyle bir belki evet seksen dokuza inanmıyorsun hatta.
seksen dokuzda da inanmaz.
E ne oldu? Yani öyle bir şey var ki takımda. Galiba sekizde beş yaptı Real Madrid finalde.
Evet ve yani ve bütün finalleri de kazandı.
Son sekizin beş finalinde Real Madrid var.
Yani bunu da kazanırsa sekiz senede beş şampiyonluk olur.
Ve kazandı. Ve bunlardan bir tanesi Liverpool.
Evet.
Ve Ramos'un hatırlarsanız Salah'ın o bakışını hiç unutmuyorum. Ramos aldı Salah'ın omzunu çıkardı attı. Salah için de ki oynayamayacaktı az kalsın. Gene aynı sakatlığı yaşadı.
Aynen.
Bir bakışı var yine aynı şekilde geriye.
Rüdiger'e. Rüdiger de Real Madrid'e geliyor.
Rudiger, ki Rudiger de Real Madrid'de geliyor. Çok enteresan. <laughs> Ama neyse ki oynuyor. Sinem, Real Madrid evet winner bir takım da ee, biraz daha iddia, sana daha iddia jargonunda aslında evet oradan bir sormak istiyorum.
Evet. Ben, ben iddia tarafından bakayım.
Şimdi ben hani işin en basit tarafına bakacak olursak bu iki takımın gol atma olasılığı çok yüksek. Evet final, yani çok final e, gergin olacak.
Evet, Real Madrid'in de.
Tek maç üzerinden bir final gerginliği var ama ben iki takımın da açıkçası skor bulacağını düşünüyorum.
Ben de düşünüyorum. Normalde hani final deyince hep böyle bir sıfır sıfır beraberlikler e, düşünülür. E, ama ben de aynı şekilde Real Madrid'in de gol, gol bulacağını düşünüyorum ama hani sanki şampiyonun doksan dakikada belli olmayacağını, bir bir gibi, evet, e, uzatma veya işte penaltılar.
Uzatma ya da penaltılar.
E, iki takım da skor bulur. Bahis anlamında benim ilk yarı beraberlik denemem olacak buna.
İlk yarı sıfır.
Evet, ilk yarı sıfır. Maç sonucu için yani Liverpool iki bir de kazanabilir. Hani Liverpool tabii ki daha ağır basıyor ama Real Madrid'den de skor bekliyorum.
Real Madrid'in daha ağır Real Madrid'in ağır bastığı bir eşleşme
Ya bence
Şöyle baktım, geçmişe bakıyorsun.
şöyle söyleyeyim.
Real Madrid kesin turu geçer eşleşmesi olmadı ki zaten.
Ya Modric de söyledi bunu. Ben, ben bu kulübe geldiğimden beri gördüğüm en zor yoldan geldik dedi.
Hı hı, evet.
Doğru.
Bence sadece Modric değil, bütün Avrupa'da işte futbol otoriteleri falan da aynı şeyi söylüyor. Ben Real Madrid'in bu sene Şampiyonlar Ligi'ni alırsa Şampiyonlar Ligi'ne gittiği yolun tarihte bir daha kolay kolay görülemeyeceğini düşünüyorum.
Yok, evet.
Son on altı sadece Şampiyonlar Ligi kazanmak için kurulmuş bir yıldızlar topluluğu.
Evet.
Paris Saint-Germain.
Aynen öyle.
Çeyrek final son şampiyon Chelsea.
Evet.
Chelsea.
Evet.
Yarı final belki şu an dünyanın en güçlü takımı.
Ve yine Şampiyonlar Ligi'ni almak için var
City.
Ve geçen aynen geçen senenin Şampiyonlar Ligi finalisti, Premier Lig'in beş senede dört şampiyonu ve yani bence oyun olarak da şu anda dünyanın en e, güçlü oyunlarından birine sahip Manchester City.
gücüyle savaşan bir City. Olmuyor. Şampiyonu.
E, finale çıkıyorsunuz, bir başka canavar Liverpool. Yani bu dört takım, yani bir Bayern Münih. Hani o en güçlü zamanlarında bir Bayern Münih eksik bunların arasında.
Evet.
Yani daha zor bir yol olamaz zaten.
Çok çok acayip bir yol bu ya. Çok acayip bir yol yani.
Ee, buradan şampiyonluk çıkarırsa Real Madrid tarihin en zor ve en epik Şampiyonlar
Evet.
E, evet evet.
Ligi şampiyonluğunu da almış olacak.
Belgesel olacak bir şampiyonluk olur eğer Real Madrid şampiyon olursa. İstiyor musun dersen sen istiyorsun biliyorum.
Tabii ki istiyorum.
Sen ben iste ben istemiyorum.
Erman zaten en büyük taraftarı.
Hani şimdi işin ben
Ben Liverpool
Yazıklar olsun ya.
iste ben istemiyorum.
tarafındayım.
Yazıklar mı olsun olmasın mı bilmiyorum ama ben istemiyorum.
Sen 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 bar sen Barcelona taraftarı olduğun için mi istemiyorsun?
Ama Nesine Premier ekürüsü de Liverpool tarafında. <laughs>
Ben e, bu yolun epik bir şekilde bitmesini <laughs> ya bu değil, Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunda çekirgenin artık dördüncü kez sıçramaması
Sıçrasın kardeşim.
Biraz hocaları tartışsaydık ya iki takımın.
yani
Yani ikisi de çok özel teknik direktörler. Biri biraz daha yeni.
bence bir, bir kat daha, bir iki kat daha bence.
Bir buçuk kat.
Yani ben şu anda e, yani gün, günümüz futbolunda Jürgen Klopp'un tabii ki biraz daha geçer atçı olduğu gerçeği var.
Belki de yani.
E, ama yani bu Carlo Ancelotti'den hiçbir şey götürmez ki kariyer olarak tabii ki Jürgen Klopp'un çok önünde. Ama bu da doğal, yani aralarında bir kariyer farkı ve yaş farkı da var.
Çok ciddi bir yıl farkı var tabii ki.
E, yıl farkı var. Hani Jürgen Klopp bu e, seviyede giderse o da o yaşlara geldiğinde benzer şeyleri yapabilir. E, çünkü bu dördüncü Şampiyonlar Ligi finali olacak. Borussia Dortmund Bayern Münih ilk finaliydi Klopp'un.
Evet.
Bayern'e kaybetti. E, Liverpool Real Madrid ikinci finaliydi.
Real Madrid'de kaybetti.
Real'e kaybetti.
Evet.
Tottenham'a kazandı üçüncü finalinde. Bu da dördüncü finali olacak. E, Şampiyonlar Ligi'nden bahsediyorum. Yoksa Avrupa'da
Ve iki bin onların yirmilerin futbol seviyesinden bahsediyoruz. Ancelotti'nin aldığı başarıların yıllarıyla çok aynı değil yani.
Hı hı. Bir de bir de yani Jürgen Klopp şöyle bir teknik direktör. Onu söylemek lazım. Mainz'da, Borussia Dortmund'da özellikle gösterdi ve Borussia Dortmund'dan sonra artık Liverpool'da. Yani Liverpool'a geldiği yıldaki Liverpool'la e, birkaç sene içerisindeki Liverpool'un ne kadar farklı bir takıma, yani Bir teknik direktör bir takıma ne kadar etki edebilirse e, Jürgen Klopp takımında
Bu kadar.
O kadar, evet, öyle.
bunu görüyoruz. Yani e, evet Muhammed Salah Roma'da da iyi bir oyuncuydu. Ondan öncesinde de yetenekli bir oyuncuydu. Muhammed Salah'ı dünya yıldızı yaptı. Evet Mane çok yetenekli bir oyuncuydu. Mane'yi bambaşka bir yere götürdü. Jordan Henderson sıradan demeyeyim ama yani ortanın üzeri bir oyuncuydu.
Orta, orta, evet, orta.
Onu bir efsane haline getirdi. Fabinho'yu bambaşka bir oyuncu yaptı. Andrew Robertson Hull City'den üçüncü ligden gelmişti. Dünyanın en iyi sol beklerinden biri yaptı. Trent'i dünyanın en iyi sağ beklerinden biri yaptı. Yaptı da yaptı. Van Dijk'ı bambaşka bir noktaya çıkardı. Yani bu takım
İşte o yüzden Ancelotti'den dedin ya, böyle bir mütevazilik yapmak istedim ama bence Ancelotti'den çok çok daha öte bir adam bence yani.
şu an aktif, bak geç, şey dedim. Şu an günümüz futbolunda daha geçer akçe dedim zaten.
Evet, yani
Yani şu anda bir takımın olsa başkansın ya da taraftarsın.
tek şansım olsa, tek şansım olsa tartışmasız yani, evet.
Hangisini teknik direktör istiyorsun dersen tartışmazsın Jürgen Klopp. Tabii ki Jürgen Klopp'u istersin.
Biraz da bu yüzden istiyorum. Yani bu adam Şampiyonlar Ligi'ni kazansın istiyorum.
Ama
İşte Ancelotti kazanmasını
Evet.
ama Ancelotti de winner'dır.
istemiyorum.
O yüzden.
Real Madrid winner biraz. Ancelotti değil de Real winner şansı da var.
Yo, Ancelotti de winner canım. Adam her şeyi.
Ben Liverpool'un e, kupayı alacağını düşünüyorum.
Winner şansı da var.
Ama maç sonucu e, ya iki bir gibi.
İnşallah. Zaten kırmızı bir, bir Liverpool <laughs> ister istemez zaten Sinem Liverpool gelmiş.
<laughs> İster istemez Premier, Premier'i de böyle kapattık.
Bu adamı niye hiç konuşturmuyorsunuz ya? Sen niye hiç konuşmuyorsun?
Ben genelde son sözü söylüyorum.
Bize bu adamı niye bir
Ha, vay.
Aa,
dakika bu adamı
Vay vay.
aa.
bir dakika bu adamı niye konuşturmuyoruz yani Erman Yaşar muhtemelen sekiz dakikanın yedi dakika elli saniyesinde kendi konuştu.
Tamam ben.
Erman Yaşar'ı
Ama
Sen bir su iç abi.
her zaman bulamıyoruz.
tabii dediğin gibi Erman Yaşar'ı her zaman bulamadığımız için
Bir de bir şey diyeceğim. Sen e, misafir sayılırsın program. Tabii ki sen konuş.
bir, bir yanda hayır.
Barış yirmi sekiz programdır konuşuyor zaten.
Bir yanda Real Madrid taraftarı kimliği, diğer yanda İngiltere Premier Ligi'ndeki işte ee,
Abi tarafsız olmak durumunda zaten o kesin.
Yo değilim.
yakından
Niye tarafsız olayım abi?
Hayır, yorumunu yaparken diyorum ya.
hayır hayır yakından takip
Ha, yorumumu yaparken.
Ya yoksa niye tarafsız olsun canım?
etmesinin ve iki takımı tartıya koyduğumuz zaman net analizler alabileceğimiz
Abi bu hoca yani Klopp kazansın yani.
biri olduğu için Erman Yaşar'la bu kadar uzun konuştuğumuzu söyleyeyim.
Klopp kazansın.
iki bin on dört yılı Şampiyonlar Ligi grup maçları Liverpool
Seneye de WhatsApp'tan mesaj yağıyor.
Benim telefonumu niye alıyorsun abi?
Vay.
Allah Allah.
Liverpool
Cevap verecek misin?
Seni Yurga çok fitleşti. Üstü başı falan acayip bir alışveriş yaptı kendine.
Teşekkür ederim, sağ ol. Zayıf, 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 zayıf yaptım.
Kombinler falan felaket.
Telefonda durmuyor o yüzden.
Metallica ne olacak peki?
Harika yani.
Biz biz öyle işte sokak çocuğu gibi geziyoruz ya.
Metallica ne olacak? Bravo. Aynen.
Real Madrid Liverpool'u tamamlayalım. iki bin on dört.
Adama diyorsun çok özür dilerim. Adam konuşmuyor dedi. Bir tane istatistik, acayip bir şey söyleyecekti.
Muhabbet futboldan çıktı.
Saçma sapan bir yere geldin ya.
Sustum ben.
Abi konuşma.
iki bin on dört yılı karşılaşıyorlar. Real Madrid ikisini de kazanıyor. Senin bahsettiğin final tartışmaya çok açık, kazanıyor.
Evet.
Çeyrek final iki bin yirmi bir yılı kazanıyor ve berabere bitiyor. Yalnız bu maçların hepsine baktım. İlk gol açılış hep Real Madrid'den gelmiş.
Hmm.
İşte Real Madrid büyüklüğü.
Hmm.
Yani benim
Yani nasıl bir buradan nasıl bir büyüklük aldın? Real Madrid zaten büyük de buradan almasaydın
hayır hayır.
Hayır be, şaka yapıyorum.
keşke.
Peki bahis anlamında
<laughs>
Sonda, sonda bahis
karşı.
Ya şaka yapıyorum ya.
anlamında dedik ya.
Evet.
Ben gol perdesini Real Madrid'in açmasını bekliyorum.
İlk gol Real Madrid.
Peki bahis anlamında K G var'a hepimiz de katılıyor muyuz?
Erman ya. Ben ilk yarı bir buçuk üst diyorum. Bence bu maç cangır cungur golle başlayacak.
Cangır cungur.
Vay.
Cangır cungursa zaten
İlk yarı bir buçuk üst diyorum.
Ben ilk yarı beraberliği diyorum.
o zaman bir bir olması olsun da herkes mutlu olsun yani.
bir bir olsun. İlk yarı beraberliği.
K G var geliyor. Erman'ın tahmini geliyor. Senin ilk yarı sıfırın geliyor.
Sen ne diyorsun?
Evet.
Senin ilk golünde bir Real Madrid olması lazım.
Ben ilk gol, ilk gol Real.
Evet. iki getir.
Deyip sizi ülke topraklarına götürüyorum.
Yalnız
Sen tahminini
Şimdi işte
üçü de, üçü de tutarsa
vermedin ama.
dedim ya karşı gol bekliyorum ben.
Ha.
İkisinden de gol bekliyorum. Sinem sen N B A'yi takip ediyorsun. Bir N B A soracağım ama iki tane hızlıca bir e, tahminde bulunmak istiyorum.
evet. Tabii.
Biz dün Eyüp e, Bandırma maçındaydık. Erman Yaşar gibi Premier Lig statlarına dolaşmıyoruz sadece. Biz her yere, her yere ulaşmaya çalışıyoruz.
Çok hakikaten avucumun içi gibi bilirim Premier Lig statlarını.
Her yere, her yere, her yere, her yere gitmeye çalışıyoruz. E, şimdi rövanşı olacak Bandırma Eyüp. E, dün karşılıklı gol olmadı ama ben Bandırma'daki takımdan da gol bekliyorum. İstanbulspor Erzurum dört ikinin rövanşı ki Erzurum çok iyi oynadı bence dört iki kaybetmesine rağmen üç kontrataktan gol yedi. Ee, burada Erzurum kazanırsa sürpriz olmaz ki deplasman golü kuralı yok bu arada. Onun da altını çizelim. Yani,
Deplasman bir buçuk üstü mü diyorsun?
yani deplasman bir buçuk üstü ve Erzurumspor galibiyeti çıkabilir. Ee, birinci lig playofflarında finalde e, iki Haziran'da iki Haziran Perşembe günü oynanacak. Onu da hatırlatmış oldum.
Ne bekliyorsun finalin adı?
Onda da valla çok zor ya. Gerçekten çok zor. Yani şöyle çok zor. dört iki bitti. Tur ortada. Eyüpspor bir sıfır kazandı ama Bandırma e, bireysel olarak ya Eyüpspor bireysel olarak şu anda dört playoff takımından en iyisi.
O maçı çıplak gözle izle.
Ama e, Bandırma takım olarak çok güçlü. Orta sahası çok güçlü bir takım ki dün kavga dövüş bir ilk yarı oldu gerçekten Eyüp'te. E, o yüzden çok ortada Barış ya. Yani final Eyüp İstanbulspor olur diyemezsin. Öyle kesin bir durum yok. Diyorum. Sinem'i Amerika'ya gönderiyoruz.
Evet. Boston Miami e, seri üç ikide dörde varan zaten e, geçiyor. Burada ben Boston'ın işi bitireceğini düşünüyorum ama hani şöyle bir seçenek sunacağım. bir ve alt. Yani.
Erman bir şey diyecek ya. Çünkü yaklaşık altmış saniye sustu ya.
<laughs>
Acayip tedirgin. Yani işte rahatsız şu an.
Evet, ama N B A, bir, bir N B A uzmanımız asıl
Konudan çok rahatsız yani. Eyüp'e bile bir şey söyleyecek ya söyleyemedi.
<laughs>
<laughs>
Öncelikle estağfurullah.
bir ve alt düşünüyorum.
N B A uzmanı falan değilim.
Erman Yaşar.
Arada anlatıyoruz. Ee, ama yani ben de bir seyirci sayılırım.
Var mı anlatacağın bu arada seride?
Yok artık benim bitti e, finallerle beraber.
Yok.
Ben de Boston'ın seriyi kapatacağını düşünüyorum ama.
Değil mi?
Yani bu maç kazanır dört iki bitirir diye düşünüyorum. En kötü bu maçı kaybetse bile yine seriyi kazanacağını düşünüyorum ama e, bence de Boston Golden State Warriors finali olacak.
Evet, ben bir ve altı aynı anda öneriyorum. Çünkü Boston'ın zaten oranı çok düşük.
Hı hı.
E, o noktada. E, kafa kafaya gidebilir ama bitireceğini düşünüyorum ben de.
Sen alt liglerden bahsettin. İzmir'e doğru yolculuğun var senin bildiğim kadarıyla.
Var. Pazarda İzmir'e gideceğiz. Bodrum
Orada da
Ne güzel be.
Kale.
bir final var.
Bütün maçlardasınız Semih Yurda.
Belgrad, Belgrad, İzmir.
Şimdi bir şey söyleyeyim.
Tabii Anadolu Efes finali.
Belgrad'a gittik. Final Four'da çok teşekkür ederim tekrardan tüm ekibe. Final Four heyecanını sonuna kadar yansıttık. Hani Belgrad'a gittik deyip bırakmadım. Eyüp'e gittim. Eyüp Bandırma maçını seyrettim.
Evet.
Ee,
İzmir'e ben gitmiyorum bu arada. Türkiye Futbol Federasyonu Bodrum Karacabey finali İzmir'e vermiş. Diyarbakır'a verse Diyarbakır'a giderdim.
ya gider miydin bilmiyorum ama.
Gerekli cevapları herhalde vermiş olduğumu düşünüyorum ben. Futbol nerede? İş nerede? Biz oradayız. Basketbol nerede? Oradayız. Deyip
Gelelim finale.
Katar'a gönderiyor musun beni?
Göndereyim. Uçakla mı?
Futbol orada altı ay sonra.
Uçakla mı?
Neyse
Karayla mı?
Bu ikiliyi herhalde yollarsın.
bunları sonra tabii.
Ya bu ikiliyi.
E tabii Nesine Premier'e.
<laughs> Abi şey olacak diye.
İki. <laughs>
altı ay sonra Dünya Kupası var. Nabzını tutacağız orada bir şeylerin.
Tamam abi gidip, gidip tutarız.
Bu dörtlü gideriz biz Katar'a ya, belli oldu.
Evet. <laughs>
<laughs> Yavaş yavaş çoğalıyor.
Ahmet'i de alırız. beş.
Ee, buradan değerli C E O'muza <laughs> bu programı özellikle izlemesini istiyoruz.
Evet. beş kişi böyle Ahmet'le beraber bize bir Katar yolculuğu lütfen.
Ama İnşallah. Ahmet zaten Belgrad'da cansperane, cansperane.
Cevat Kelle gibi geziyordu, gördüm. <laughs> Kamera falan böyle.
En son kupa töreninde artık sağ şeye attı kendini. Salonda içeri attı kendini.
Evet, ben özellikle Ahmet'i tebrik etmek istiyorum. En büyük. Yani sizi de ayrıca tebrik ediyorum ama Ahmet'e de
Tabii kamera arkası da var. Görünmez kahramanlar diyoruz biz onlara.
Tabii tabii. Herkes çok ciddi mücadele etti ama Ahmet,
Yap bir tahmin de kapatacak adam programı, seni bekliyor.
sen mi bizi bekliyorsun, o mu bizi bekliyor acaba?
Biraz o da var.
Erman Yaşar'ın acelesi.
Biraz o da var.
Valla biraz Karacabey ağır basıyor diye düşünüyorum ben.
Yani sıfır iki açık.
Ama gönlümden geçen de Bodrum. Ya Bodrum'un birinci lige gelmesini isterim çünkü hem yer olarak hem de yatırım olarak e, Bodrum'un başkanı biliyor musunuz, biliyor musunuz bilmiyorum ama sen
Beklentim var.
Biliyorum.
kim Bodrum'un başkanı?
Biliyorum. Dün yeğeniyle beraberdim. Hatta geyik yapmıyorum.
<laughs>
Dün yeğeniyle beraberdim. Yeditepe Üniversitesi'nde. Hak, hatta kendilerine video çektik Bodrum Spor Başkanı'na.
Peki sohbette sen ne çıkardın oradaki görüşmeden? Elbet konuşmuştursun maç.
Yani seksen üç yıllık tarihimizde ilk kez böyle bir şansı yakaladık. Ciddi söylüyorum. Gerçekten geyik yapmıyorum.
O bir şey söylemedim ya.
seksen üç yıllık tarihimizde ilk kez böyle
Bakmayın, kime bakayım? Ahmet Ahmet'e mi dönüp bakacağım? Sana bakacağım. Sen sana bakıyorum.
seksen üç yıllık tarihimizde ilk kez böyle bir şans yakaladık. O yüzden tüm camia çok heyecanlı. Ee, biz de büyük bir heyecanla maçı bekliyoruz dediler.
Birinci lige gelirse Bodrum ciddi yatırım yapar. Yani birinci lig gerçekten seneye bu arada acayip olacak. Çünkü Altay, Rize, e, Göztepe, e, Malatya, hali hazırda Sakarya gel- geldi.
Hatta şöyle komik de bir mevzu oldu. Çocuk benim yanıma geldiğinde dedi ki e, e, merhabalar Erman Bey, e, ben Bodrum Spor Başkanı'nın yeğeniyim. E, sizden bir şey rica edebilir miyim dedi. Ben bir an Gümüşlük'le ve Nejat İşler'le karıştırdım. Aa, Nejat İşler'in yeğeni misiniz dedi. <laughs> Yok o Gümüşlük Spor dedi. <laughs> Ondan sonra öyle dedi.
<laughs> Gördüm nereden bak ne çıktı abi işte.
<laughs>
Bravo.
Şimdi hafta sonu bülteninde fazlasıyla kupa, playoff, küme düşme playoff'ları, şampiyonluk maçları var.
Dolu.
Bir de İngiltere Championship var.
Nottingham Forest tarafındayım.
Gönülden mi? Akıl mı?
Yani akıl
Gönül mü? Biraz biraz şeyde öyle bir Nottingham Forest dedin ki çünkü.
şöyle söyleyeyim, Huddersfield da çok iyi takım. Yani bence eşleşmenin e, şey olarak bir favorisi yok. Hakikaten çok ta- tartının dengede durduğu bir e, maç.
Ortada.
E, ama yani tarihiyle
İşte o değil mi? <laughs> Ondan dolayı Nottingham Forest oldu.
bin dokuz yüz yetmişleriyle seksenleriyle e, Nottingham Forest'ın Premier Lig'e daha renk katacağını, daha dolu dolu bir camia olduğunu düşünüyorum.
Gönlüm, gönlüm Nottingham'dan yana.
Huddersfield'lılar. Gönlüm Nottingham'dan yana, eğer iddia için bir şey düşünülecekse normal süre beraberliği bile düşünülebilir.
İddia.
Aynı fikirdeyim ben de, evet.
Evet, ben de. Aynen ben de o fikirdeyim.
İlk yarı sıfır da çok mantıklı olur.
Bence de beraberlik. Özellikle bu hafta sonu
Altıda yakınsınız anladığım kadarıyla.
Yani
Yani
Yani sıfır sıfır.
Yani iki iki bir beraberlik beklemediğim için ben
üst, üste oranla daha mantıklı bence alt.
çünkü iki iki ile uzatmaya gitmesi daha zor.
de.
bir bir zaten altı
Biliyorsun bu işi.
sıfır sıfır bir bir.
Ya bu arada iki üç gol aralığın iki üç gol aralığında da kalabilir
Ya bir, birkaç aydır. Birka, birkaç aydır yapıyoruz iddiayı.
O işi sıfır
karşılaşma.
Bak Sinem, Sinem, Sinem tam böyle
sıfır biterse yatarız yani.
Bahisçi.
garanti şeyi aldı çıktı arasından yani.
sıfır sıfır biteriz, biterse yatarız.
İşte bitirmiyor işte. Öyle, Sinem bir şey söylediği zaman öyle oluyor.
Ha bir bir.
Çok garip yani. iki üç gol yiyorsun, iki üç golle bitiyor.
Yani, yani hep öyle olmasa da işte hep öyle olmasa da o kadar.
Öyle bir özelliği var yani. Var var. Son son altı yedi aydır Sinem çok formda.
<laughs>
Buyur.
Evet, var mı başka bültenden öneriniz?
Sezon bitti bu arada. Ee, ama tabii yayınlar devam edecek. Ee, Norveç'i, İsveç'i, aynı zamanda Güney Amerika'da Brezilya, Arjantin devam ediyor.
Hazırlık maçları,
Hazırlık maçları ki zaten e,
Tabii.
Avrupa milli takımlar,
milli takımlarda uluslar e, maçlar başlıyor. E, onları da konuşacağız. Ki zaten bu arada e, çok bir ara yok. Temmuz'un ikinci haftasında ön elemeler başlıyor. Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi, Fenerbahçe çok erken açacak sezonu vesaire. Yani bir aylık bir es var ama o S'te de on beş gün Uluslar Ligi maçları var. üç Ağustos'ta da Süper Lig başlıyor. Vallahi hiç ara yok. Öyle bir sezon ki.
bir de Dünya Kupası var zaten.
Ve Kasım'da da bir ay Dünya Kupası var.
O yüzden erken başlıyor.
Çok acayip bir e, altı ay olacak.
Katar'da beraberiz o zaman. Evet, buradan
Hadi bakalım.
Dünya Kupası'nı bekliyorum büyük sabırsızlıkla.
Kalk Katar'a gidiyoruz.
buradan büyüklerimize de sesleniyoruz.
Çok sıcak, çok. Ben çok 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 sıcak, çok sıcak.
Katar'da görüşmek üzere.
Çok sıcak orası.
Her yer klima abi, ne olacak?
Evet, yoğun bir fikstür, yoğun bir takvim bekliyor. İlerleyen günlerde ara kısa olacak. Özetini yaptık. Erman Yaşar, ağzına sağlık.
Sizin ağzınıza sağlık. Çok keyifliydi bu programa konuk olmak.
Çok sağ ol bu arada. Teşekkür ediyoruz
Evet, seni görmek
Ne demek?
konuk olduğun için.
büyük bir keyifti bu programda.
Ne demek?
Sinem Arslanoğlu, Ekürün'le beraber yayında seni ağırladık.
Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Sana da teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Keyif sizinle olmak her zaman.
Çok güzel oldu gerçekten.
Finallerin adamı seni Yurga.
Evet, ben biz oradayız. Eyüp'teyiz. Bandırma'dayız.
Hı hı.
Karacabey, Bodrum. Maç nerede oradayız.
Olay yerinden an be an bildiriyor.
Hep olay yerlerindeyiz. Sadece Belgrad'da değiliz yani.
Yakında da kat evet, son olarak Katar'la noktayı koyacaksın ama bu sezona.
Onu onu değerli değerli yöneticilerimiz bilir.
Hep beraber. <laughs>
Ben bilmiyorum.
Pekala. Kamera arkasına da bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bültende ne var da noktayı koyduk. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.